Yasak Elma'nın yıldızından maalesef kahreden haber geldi. Günler önce depremzedeleri eleştiren Eda Ece'den bugün acı haber geldi. Ödül töreni konuşmasında bugün evleneceğini duyurmuştu. Düğün töreninde çıkan karmaşa Eda Ece'yi rezil etti. Kendi düğününde perişan olan Eda Ece'nin düğün salonunda yaşananlar oradaki herkes tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Kocasının tepkisi ise herkesi şok etti. Yasak Elma dizisiyle yıldızı parlayan Eda Ece, yıldız karakteriyle oyunculuk kariyerinin en üst zirvesine oturmuştu. Halk onu çok sevmişti. 6 Şubat asrın felaketinin izlerini bir nebze de olsun silmek adına Tek Yürek programına sıfır makyaj ile ve en doğal haliyle çıkması, halkın acısını en içtenlikle paylaşması sevenlerinin gönlünde daha güzel bir yere gelmişti. Bu hareketi takdir toplasa da maalesef bu güzel huyu çok uzun sürmemişti. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta ödül aldığı törende ilk fırsatta yaşadığı ülkeyi eleştiren ve bu tavrıyla çok tepki alan Eda Ece yaptığı konuşmada alaycı bir tavırla deprem bölgesine yaptığımız yardımları halk başkası yaptı sandı. Bunu sandıklardan çıkan oylarla gördük diye kahkaha atan Eda Ece'nin söyledikleri resmen deprem bölgesinde yüksek tansiyona yol açtı. O acılarla yaşayan ve acımasızca eleştiri alan depremzede vatandaşların ahını alan Eda Ece'den beklenen haber geldi. Geçtiğimiz hafta bugün evleneceğini duyurmuştu. Bugün dünya evine giren Eda Ece'nin düğünde yaşadığı olaylar duyanları hayrete düşürdü. Düğünde öyle şeyler oldu ki iddialara göre Eda Ece'nin kocası düğün yerinde Eda Ece'yi bırakıp düğün salonunu terk etti. O anları duyanlar ise ah almak böyle bir şey demekten geri kalmadı. Düğün salonuna gelen konuk Eda Ece'ye sen vatan hainisin dedi. Bağırarak ve alkış çalarak onu protesto etti. Düğün salonunda yaşanan karmaşadan dolayı güvenlik görevlileri hemen o davetliyi dışarıya çıkarttı ve o anlarda Eda Ece gözyaşlarına hakim olamadı.